Şunu mu söylüyorsunuz bir yandan da? Yani bu sözde Kuzey Irak'taki bölgesel yönetimin kurulmasında en büyük desteği aslında Turgut Özal ve ekibi vermiştir. Bunu çok net söyleyebiliyor musunuz?
Bunu çok net söyleyebilirim. Çünkü Eşref Bitlis uçağı düşürüldükten sonra komutanımız şehit oldu. Biz o harekatın devamını haritalarda kendisine köşke götürüyorduk. Burada da ilk kez gelen.
Turgut Özal'a.
Evet, evet. Köşkte de Cumhurbaşkanı.
Yani şu birliklerin kaydırılması, birliklerin gönderilmesi.
Evet, evet.
Hı.
Yani kara kuvvetlerine bilgi veriyoruz. Genelkurmay'a bilgi veriyoruz. İşte komutan diyor ki, komutanlık işte bunu al git. Bazen meclisteki bir yere geliyor, bir oda var orada. Bazen de köşke gidiyoruz. Onun genel sekreteri Kemal Yamak. Eski Kara Kuvvetler Komutanı, danışmanı, bir de danışmanı Kaya Toperi. Büyükelçi oldu sonradan. Gittiğimde onlar karşıladı beni. Haritayı açtım, anlattım. Komutanım işte Hakkari Dağ Komando Tugayı, o zaman Pamukoğlu Paşa, şu bölgede, işte Kayseri Hava İndirme Tugayı bu bölgede, Bolu Komando Tugayı bu bölgede, Siverek Komando Alayı bu bölgede, Zırhlı Tugayımız şu bölgede. Yarın ne olacak? Binbaşım dediler. Bilmiyorum komutanım dedi. Nasıl bilmiyorsun? Komutanım bilmiyorum mütakip harekatı. Bilmez, insan bilmez mi ya dedi. Denizde mi yüzecekler dedi bana. Söylemedim.
Niye?
Çünkü öyle gerekiyordu. Herhalde sevgili seyirciler de beni anlıyordu.
Hayır, yani Cumhurbaşkanı'nın en yakındaki isimler sizden yarın ne olacağına dair bilgi isterken sizin vermeme sebebiniz ne olabilir?
Demek ki ben de öyle bir emir almışım.
Yani o zaman şunu mu anlamalıyız? Turgut Özal'ın Kuzey Irak'taki Türk Silahlı Kuvvetleri faaliyetleri hakkında bilgi alması aslında Türkiye'nin çıkarına pek uygun değil idi. Mi demek?
Üç gün önce Barzani bir açıklama yaptı. Buradan teşekkür ediyorum. Kürdistan'ın kurulmasına vesile olan Türk Cumhurbaşkanı'na demedi mi? 3 gün önce Mitterrand'a teşekkür etmedi mi? Onun karısına teşekkür etmedi mi Erdem Bey? Bu işe vesile olan Özal'a teşekkür etmedi mi?
3 gün önce bütün, bakın bunlar belgelere dayalı. Demek ki ne zaman görülmüş bu olay? 1990'lı yıllarda, 92'de, 93'te görülmüş bu olay. Yani 30 yıl önce görülmüş bu olay. Barazani yeni teşekkür ediyor bakın. 3 gün önce çıktı, dünya basınına açıklama yaptı. Yani şimdi ne yapabilirsiniz burada? Ben ülkemi korumak zorundayım. Vatanımı korumak zorundayım. Şimdi kimden koruyacağım peki?
Cumhurbaşkanından mı koruyacaksınız komutanım?
Evet.
Yani çok enteresan.